O yüzden sanırım ayrıldım.
Tüh. Adamlar erkenden geldi arkadaşlar. Sarı yine geliyor. Yanımda arkadaşlar Trolling diye biri var. Bir de Musluk sıfır. Gidelim.
Tamam.
Alırız. Aldık kaç Mustafa.
Hı.
Canım çok az.
Neredesin? Gir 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 gir. Neyse gir.
Adam bana dalıyor.
Allah kaç kaç kaç.
Arkadaşlar yanımda sıfır yanımda Mustafa var arkadaşlar. Yanımda şu anda. Arkadaşlar beni savunun.
Tamam.
Kuzenim arkadaşlar. Mustafa gel yukarı çıkalım.
Tamam.
Yukarı. Zırh da yok.
Hı hı. Allah geldi.
Öldüm ben.
Kaç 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 sen.
Hı. Siz öleceğiz oğlum. Gene geliyorlar ya.
Tamam.
Kırmamız için canımızı fullememiz lazım.
Bekle ben onu öldüreceğim.
Mustafa dikkat et. Bence gitme gitme, bırak bırak.
Bak ya.
Ha helal. Canın az mı?
Şu an çok az. sekiz kalbim var.
Sen geri git. Ben halledip geleyim yatakları.
Hmm.
Hadi halledemiyormuşuz. Hayır ben buraya savunuyorum annem, siz gidin.
Az önce gördün mü?
Kırıp da öyle de bilirim ama ya. Sorun yok yani.
Yok yok gitme. Yapar.
Gittim ki.
Bekle geleyim.
Şu anda adamları oyalırken kırayım. Yok abi kaç ya.
Aha.
Olduğuna kaplı şimdi.
Yol yapıyor. Yol yol.
Dur hele. Şey ben öldüm.
Tamam. Kaç kaç sen kaç geliyorum.
Aşağı düştüm.
Kaç kaç. Geldim geldim.
Sen, sen gelme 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 gelme.
Geldim bile. Gepim var. Hayır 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 hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır bir kalp bir kalp. Öldüm.
Çok fazla kişi geliyor. Bizim adam da öldü.
Ben şansımı uğraşayım. Tamam. Ben şans.
Ben de öleceğim sanırım. Çıkarsan hadi o keltoş kafanı bana. Abi adamlar bana rushlıyor ya.
Evet. Çeksin ya ondan saldırıyorlar.
Sen bana şuradan bir fındık canım versen ya.
Geliyor.
Tamam. Hani al.
Kaç kaç.
Canım da fullendi. Tamam, sorun yok.
Sarıyla yeşil kavga ediyor.
Sarıyı öldüreyim.
Çabuk dört kalbi var. Koş.
Break atıyor ama çok feci.
Yedi yedi.
Kaçamaz.
Vur. Vur oradan.
What the hell? Sorun yok. Zümrüt var.
İyi madem.
Beş tane.
Görünmezlik al.
Niye görmedim?
Ya da sıçrama.
Camım var ki. Geliyorlar.
Geliyor. Geldi geldi.
Hadi görüşürüz.
Noob geldi. Sıkıntı yok.
Noob değil o. Arkasındakini görmüyorum. Aa, bunun elinin kılıç büyülü ya.
Kaç ya kaç.
O yüzden bunu öldürmek istiyorum. Büyüsünü. Büyülü olan alırsa. Aa, kalbi full.
Gelir. Bakayım. Geldi.
Ölmüşüm zaten ya. Çok güzeldi. Aradan keçi aldım.
Olmuyor.
Şu kılıcı alsam bana yeter. Heh. Bu kılıcı istiyorum zaten ben. Abi öleceğim ben.
Sadece o şey.
Yeşil bana geliyor.
Bekle. Yeşil, yeşile bakmaya gidiyor.
O ilk kez bu kadar sesli oynuyorum. Aa, öldük. Sonra yok sıçrama alabiliyoruz da.
Üstünde yün var.
Şu kılıcı al. Adam geliyor mu?
Adam mı sana mı? Bekle.
İlk ya geliyor ya.
Ortadan bir tane adam geliyor. Kaç.
Tamam, ben bununla kalbimi doldurdum.
Tamam. Hı. İyi.
Geliyorlar.
Yünle şey var.
Geliyor.
Bir tanesi bir tane adam geliyor. Dikkat et.
Gelsin abi, ben onları aşağı atarım ki. Hadi lobiye.
Sen bunları hallet, ben de şarkıma gideyim.
Ölmedi mi lan biri? Ha.
Ya da çıkmayacağım ya.
Bomba. Kazanırsam çok güzel olacak. Bayağı iyi direndik.
<laughs>
<laughs> Mustafa niye gülüyorsun oğlum? Neyse nane yemedim mi?
Oğlum bunlar nasıl ya? <laughs> Kaç kaç. <laughs> Sen de ne?
Öldük. <laughs>
İkinci oldum ya.
Ya haga be.